Fırat Aydınus oynasaydı evet Galatasaray kötü futbol oynadı, o da tartışılırdı. Bundan sonraki haftayı merak ediyorum. Halil Umut Meler'in yerinde olmak istemezdim. Çünkü bir hafta bu kadar konuşulmak gerçekten Fenerbahçe Beşiktaş maçında Sergen Hoca'ya o konuda çok bir iki ufak eleştirim hep oldu. Hocam hep hakemleri konuşmaya başladı. Sen sahada çok iyi işler yapıyorsun fakat hakemler gözünde o kadar çok böyle göze batmaya başladın ki bir pozisyona itiraz etsen kart görecek duruma geldin artık yani. Çünkü her hafta bir hakem. O maçta evet son dakikada dedik oyuncu değişiklikleri on dakika on beş dakika daha erken olsaydı belki gol yemeyecekti. Belki ikinciyi atacaktı Beşiktaş. Bu maç dört bir de bitebilir Beşiktaş lehine. Devleşen bir yani Altay vardı kalede.
Evet. Altay vardı.
Bunların hepsi bir tarafa. Futbolda sonuç önemlidir. Ama hakem konusunda Sergen Hoca bu sene ta ki ilk yarıdaki Fenerbahçe maçıyla başladı Ergin. Oradaki Fenerbahçe.
dört üçlük maçtan.
Oradaki dört buçuk maçta başladı. Sonra zaman zaman sürekli hakem hatalarını hakemi dile getirdi. Fenerbahçe maçında da mesela çok Sergen Hoca deseydi ki şanssızlık, oyuncu değişikliklerinde geç kaldım bir gol yedik, maçın hakkı beraberlik değil dese tamam ama Halil Umut Meler'i o kadar eleştirmesi, bugün de Halil Umut Meler'in bu maça verilmesi, senin de ifade ettiğin gibi yıllar yıllar sonra bir hakemin iki maç üstü aynı atama olması tartışmaları getirecektir.
Hı hı.
Skor çok önemli burada. E, skor, galibiyet, beraberlik, yani hakemin maçın önüne geçeceği bir hata yapacağını düşünmüyorum ama çok zor bir maç, yani çok zor bir maç olacaktır.
Hakem için de zor bir durum mu diyorsun?
Şimdi kulaklarını tıka desem bir haftadır konuşuluyor. Evet. Bugün hala konuşuyoruz. Maçtan sonra da konuşulacaktır. Belki maçtan sonra övgüyü hak edecektir ama iki tarafı da nasıl mutlu edecektir o da çok önemli.
Fenerbahçe yönetimini nasıl bulmuştunuz? Fenerbahçe Beşiktaş maçının yönetimini Halil Umut Meler'in.
Ben başarılı bulmuştum. Bir iki ufak hata vardı. Onun dışında çok böyle bariz hatası olan bir iki normal hata, hakem hatası diyorum.
Hı hı.
Bazen hakem hatası hepimiz yapabiliriz. Biz burada bazen konuşurken de farkında olmadan yanlış bir kelime sarf edebiliyoruz.
Tabii.
Yeter ki kasıt olmasın. Fenerbahçe maçının ben Beşiktaş maçındaki yönetimini çok e, düzgün buldum yani. Bir iki ufak hatanın dışında genel anlamda iyi maç yönetti.
Hı hı.
Halil Umut Meler iyi bir hakem. Hep söylüyorum, kendisinden önde gösterilen hakemlerden daha iyi bir hakem. Derbi maçını da sonucu etki edecek şekilde bir yönetmedi. Yani normal bir maç yönetti.
Evet, ben de aynı fikirdeyim.
So- so- sonucu yani biri birin bitmesinde Halil Umut Meler'in etkisi yok.
Hı hı.
Sergen Hoca'nın maç sonundaki e, açıklamalarına, yani hakem açıklamalarına zaten ilk o geceki yayınında katılmadığımı söyledim. Sergen Hoca bir açıklama yapıyorsa federasyonun ve M H K'nin görevi onunla inatlaşmak değildir. Şimdi burada hocayı haklı duruma çıkartıyorsunuz. Niye? Varsa içinde Halil Umut Meler'i kapsayan bir hakaret, varsa içinde T F F'nin otoritesini sarsan bir şey. Yani Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu şey diye bir şey var. Oraya sevk edersin. Ki daha önce değil mi hoca dört sarıyla tribüne çıktığı zamanlar oldu.
Ya, evet oldu.
Bunun yolu budur. Demeçten dolayı sevk edersin varsa ki orada hakaret yok, küfür yok, o yok, bu yok.
Siz bunu yapmak yerine uygulamadığınız bir modelle ya şey bunu açıkladı, böyle madem maçı istemiyorsun al sana aynı hakem. Ya kimle inatlaşıyorsunuz? Neyle inatlaşıyorsunuz? Kulüpler, büyük kulüpler, Anadolu kulüpleri futbolun ana unsuru. Sizin işiniz onlarla rekabet etmek değil. Sizin işiniz onların işini kolaylaştırmak, organizasyonu daha güzel hale getirmek. Yapabiliyor musunuz mesela e, bu hafta herhangi bir büyük takımın maçında hata yapmış bir hakem çıktı, yönetici istemiyoruz dedi. Haftaya da derbi var. Atasanız da Fenerbahçe Galatasaray maçını Arda kardeşleri. Sırf Galatasaray yöneticisi eleştirdi diye. Fenerbahçe Beşiktaş eleştirdi diye. Atayın. Ha, şunu sezon başında yapsaydı çok saygı duyardım.
Hı hı.
Çok saygı duyardım. Derdim ki hiç camialarla sorunlu hakemleri falan ben unuttum diyecek M H K. Herkesi her maça atayacak. Çok saygı duyardım ama tabii gelebilir, hiç önemli değil.
Böyle üst üste de denk gelecek, değil mi?
Ama ligin bu haftası itibariyle siz geliyorsunuz Beşiktaş'ın iki tane maçını arka arkaya, kritik haftalar, şampiyonluğun kırılma haftaları. Bu Halil Umut Meler'e de yazık. E Kasımpaşa'nın tedirginliği de haklı, Beşiktaş'ın tedirginliği beş kere haklı. Baktığın zaman itiraz eder. Niye bunun üzerinde deniyorsun, uyguluyorsun? Yani ilk şey gibi burada, kobay gibi kullanıyorsun. Ee, ben umarım hani maçın ardından Yusuf Erdoğan'ın deparını, Larin'in şutunu, kafa vuruşunu falan konuşuruz. Halil Umut Meler'i konuşmayız. Konuşursak sıkıntı olur çünkü yani. Yazık, Halil Umut Meler'e de yazık.
Bilmiyorum, maçlar başlamadan konuşmaya başladık. Bakalım nasıl olacak.
Hakemler, hakemler M H K Başkanlığı'na kadar saygı duyuyor dönem. Hep diyorlar ya bize mesela yorumcular, sizler hakemleri çok konuşuyorsunuz diye, ama unutulmasın ki bu M H K Başkanı da ben bunu hep söyledim, hep söyleyeceğim. Serdar Tatlı da M H K Başkanlığı'na gelmeden önce bir yorumcuydu ve bir yazardı. Yorum, hem yorum yazıları vardı hem de radyo programlarında haftanın belirli günlerde önemli maçları değerlendiriyordu. Orada bugün görev verdiği hakemlerin çoğunu eleştirdi. Bazılarını eyyamcılıkla suçladı, bazılarını iki yüz dedi. Türkiye'nin en iyi hakemine iki yüz dedi mesela. Manchester maçına gittin, orada farklısın, burada farklısın dedi. Sen iki yüzlüsün dedi. Şimdi o hakeme görev veriyor. Yani burada da bir, bir şeyler var yani. Burada da bir karışıklık var. Ben mesela Fırat Aydınus olsam, bakıyorum M H K Başkanı bana eyyamcı demiş bir radyo programında. Ali Palabıyık, Trabzon-Fenerbahçe maçı öncesi yapmış olduğu kararları eyyamcılıkla suçluyorsun. Bugün o konumun başındasın. E, o hakemlerin de sana ne kadar saygı duyacağını ben açıkçası çok merak ediyorum yani. Ve bundan sonra da çok da tartışacağız gibi geliyor. Bu hafta Halil Umut Meler, Cüneyt Çakır çok konuşulacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe Denizlispor maçı da aslında baktığı zaman çok önemli.
Geçeceğiz şimdi, geçeceğiz.
Orada da Cüneyt Çakır olacak.
Bitirdiyseniz Beşiktaş maçıyla ilgili yorumlarınızı Fenerbahçe'ye de geçebiliriz.
Son olarak işte Serdar Tatlı'yla da e, bu konuda da bir noktayı koyalım.
Noktayı koyalım. Peki, o zaman Fenerbahçe Denizlispor maçına geçelim. Fenerbahçe'de otuz ikinci haftada Denizlispor'la karşı karşıya gelecek. Ee, teknik direktör Emre Belözoğlu yönetiminde ilk mücadelesine çıkacak Fenerbahçe. Nasıl bir mücadele olur? Nasıl bir karşılaşma olur? Bu e, milli arada ne kadar takıma etki etmiştir Emre Belözoğlu? Savaş Çorlu, başlayalım.
Teknik sorumlu mu diyelim, teknik direktör mü diyelim?
Yani ben ara teknik direktör diyorum ama e, yani aslında teknik sorumlu.
Emre Hoca diyorum. <laughs>
Hocalar alınmasın sonra daha henüz.
Ama sonuçta yani Çağdaş Atan'a da teknik direktör diyorum.
Gerçi oradaysan teknik direktörsün. Ee,
Ben o yüzden teknik direktör demeyi tercih ediyorum ama.
işte o, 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 o konuda o konuda Nur, normalde futbol, Türkiye Futbol Federasyonu inşallah yeni sezon bir uygulama getirir de şu Lisans işlerine bir çözüm bulurlar.
Evet.
Çünkü kiralık bir diplomayla birileri geliyor. Fenerbahçe için de başka takımlarda da bu var. Şu anda beş altı tane sayarım böyle.
Var.
Bu konuya bir çözüm getirirler de maçtan sonra ben Fenerbahçe Denizlispor maçı sonrası Emre Hoca'nın
Tabii. Dinlemek lazım.
Açıklamasını, evet.
konuşma çok çok merak ediyorum mesela. O mimikleri, o yüz ifadelerini, oraya alışabilmiş mi? Onlar çok önemli.
Her şeyimiz tam futbolda, bir o sorunumuz var. Ona da çok hiç taviz vermiyor federasyon. Sağ olsun yani.
Yani maalesef öyle işte. Bir oraya taviz vermiyor. Ona da inşallah bir, ya bu insan yüz kere falan milli olmuş bir futbolcudan bahsediyoruz.
Tabii.
Fenerbahçe'de sportif direktörlük yapmış, kaptanlık yapmış. Geçen sene orada sahaya geliyorsa bazı şeylerde bir esneklik olması lazım. Dediğin gibi her şeyimiz tam orada.
Ya da bir yol bulunabilir yani.
Evet. Ya konuşacak, dinleyeceğiz. Hepsi bu ya. Yani nedir bu? Konuşacak adam maçla ilgili dinleyeceğiz. Değişiklikleri yapmış. Kadro tercihini yapmış.
Herkesin de merak ettiği şey bu olacak. Şimdi maçın dışında ertesi gün bir basın toplantısı mı yapacak adam yani?
Tabii. Evet.
Ben çok bak orada bazı insanlar,
Ve her maçta bir de o maçın sıcağı sıcağına o maç sonu açıklamalar keyiflidir
o çok önemli.
Evet.
yani.
Evet.
Yani belki çok farklı bir galibiyetle başlayacak ve ben ona bu hafta bu galibiyetin bu oyuncu değişikliği aynı oyuncularla bambaşka bir Fenerbahçe izledik.
Soru soramıyoruz.
Hocam nedir sırrı diyeceğim yani. Yerine gelecek olan kişi şimdi kim bilmiyorum ama e,
Herhalde Erdinç Hoca konuşacak.
Erdinç Sözer olacak herhalde
Erdinç Hoca konuşacak.
Erdinç Hoca doğru.
yardımcısı.
Evet.
Hı hı.
Dimonsson'un olduğu için o konuşacak.
Evet.
Pro lisans.
Olmaz işte. Anlatamaz. Emre Hoca'nın anlattığı gibi anlatabilir mi? Yani Emre Belözoğlu'nun oradaki tonlaması, vurgulaması, o futbolcuları transfer eden bir kişi olarak
Bu konuda ben de katılıyorum yani.
Tabii tabii.
yüzde yüz burada bir eksiklik var. İnşallah bunu bu sene olacağını zannetmiyorum. Olmaz da seneye bu iş çözülür. Mutlaka takıma bir şey katacaktır.
Maça geçelim.
Maça Emre Hoca'nın bir olumlu katkı sağlayacağından yüzde yüz eminim. Oyuncu değişiklikleri, teknik adam değişiklikleri zaten her türlü oyunculara yansıyor.
Evet.
Bu hep böyle olmuştur. Ben e, kaybetse dahi oynadığı futbol üzerinde olumlu bir şeyler görüyorsun. Yani aynı futbolcular belki e, son maçın on birinden bir aşağı bir yukarı bir değişiklik falan olabilir.
Hı hı.
Ama oradaki reaksiyon olarak göstereceği e, performans olarak her futbolcuda, Altay dışındaki her futbolcuya ben olumlu bakıyorum. Yani herkeste bir şeyler olacak yani. Çünkü o alo ben Emre abinden artık ben alo <laughs> teknik direktör Emre abine geldi iş.
Sen nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Ergin?
Evet. Yani
Önemli bir mücadele. Teknik adam değişiklikleri genelde reaksiyon maçları, böyle şeyler çok izledik ama olmadığını da gördük. Bu sezon özellikle olmadığını da gördük.
olmadığını da gördük. Evet, evet.
Nasıl bir maç olur? Denizlispor'un da tabii kümede kalma mücadelesi verdiğini hatırlatalım.
Evet. Olmak ya da olmamak maçlarını oynuyor <laughs> Denizlispor. Yani tam bu haftalar ya gidecek ya kalacak birkaç hafta içinde.
Evet.
O yüzden bu sahadaki göstereceği performansı kendisi adına olumlu etkileyecektir. Yani daha farklı bir...
Çok özür dilerim. Kasımpaşa Beşiktaş maçının var hakemi de Mete Kalkavan olmuş bu arada. Ee, şimdi açıklamışlar. Onu da vermiş olalım.
Mete Kalkavan dün Trabzonspor maçını yönetti. Değil mi?
Evet. Hı hı. Tabii.
Bir gün sonra olabiliyor.
Sivas'tan uçtu. Direkt herhalde şey havaalanında Riva'ya.
Direkt e,
Sabiha
Federasyona değil mi?
gibi.
Gökçen'e inmiştir. Riva yakın diye eve gitmeden direkt şey otururlar yani.
İlginç. O da mesela Beşiktaş taraftarından çok sevilen bir hakem değil mesela.
Ya isimlerden ziyade Savaş abi şimdi mental olarak dün yönettiğiniz maç bir buçuk yıldır Trabzonspor maçı yönetmiyor Mete Kalkavan. Değil mi? Mental olarak illaki bir e, daha konsantre olması lazım bu maça. Diğer maçlara göre. Yönetti. Sonra uçuş yapıyorsunuz Sivas.
E, maçtan sonra buraya geliyorsunuz ve bugün de yine şampiyonluk yarışının kritik maçlarından bir tanesini tanıyorsunuz. Ha, ellerinde hakem mi yok, başka bir şey mi var bilmiyorum ama
Evet.
Ellerinde, ellerinde hakem olma ihtimali yok.
ben, ben yine
Ben hani ihtimal vermiyorum ona.
yani
Maçı yönetmeyen hakemler var bu hafta mesela. Daha formda, daha dinlenmiş bir hakemler olabilir orada yani.
evet evet var hakemini veriyorsunuz. Yani bilmiyorum. Ben de, şunu da diyebilir ya izleyen, ya kardeşim hangi hakem konuşulsa herkes her şeyi beğenmiyorsunuz.
Beğenmiyor kimse. Ya ben bilgi olarak paylaştım.
O da var, işin o yönü de var.
Dün de maç yönettiği için önemli bir bilgi olduğunu düşündüm.
Evet, işin evet biz de üzerine söyledik. Ha, Fenerbahçe'de şimdi Emre Belözoğlu bir risk aldı.
Dönelim Fenerbahçe Denizlispor maçına.
Nedir bu risk? Ee, kalan on haftada üç galibiyet aldınız. yedi maçta takıldınız. Yeni sezona girerken soru işaretiyle girersiniz. Fenerbahçe'nin Ali Bey'in dördüncü sezonunda artık soru işaretiyle girme lüksü yok. Şüphesiz bir sezona giriyor olması lazım. Ha, Emre Belözoğlu yine üç dört galibiyet aldı ama on maçta Fenerbahçe'nin oyunu izleyen herkese taraflı tarafsız ya helal olsun. Yani kaybedeceksen böyle kaybet dedirtti. Tam beklediği şey bence bu Fenerbahçe camiası.